Sevgili S Sport izleyenleri, yeni bir hafta Turkish Airlines Euroleague'de 20. hafta Fenerbahçe Beko Partizan maçına muhteşem bir yolculukla gideceğiz. Muhteşem bir insan Erman abicimle, Erman Kunter'le gideceğiz ve Renault aracımızla gideceğiz. Şimdi yola çıkıyoruz Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na doğru. Siz de bizlere katılın.
Bu elektrikli mi?
Elektrikli.
Allah Allah. Neymiş bu be? Uçak gibi araba.
Uçak gibi hem de ne? Şimdi bir Renault pronunciation'ını alabilir miyiz?
Renault. Yani tabii Fransızca'da Ö okunduğu için Renault.
Renault. Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'na Fenerbahçe Beko Partizan maçına gidiyoruz. Şimdi bir durum değerlendirmesi zaten alacağım. Maç hakkında seninle konuşacağız. Öncelikle keyfin, sağlığın nasıl? İyi misin?
Gayet iyiyiz. İşte Euroleague'in heyecanına kaptırdık biz de kendimizi, öyle gidiyoruz.
Gerçekten öyle yani. 8 çift maç haftası Erman abi ya. Ha?
Evet, yani bu tabii Euroleague'in FIBA ile yaptığı anlaşma, bu pencere dediğimiz FIBA milli takım maçlarından dolayı orada bir boşluk oluştu.
<laughs>
FIBA ile anlaştı EuroLeague. O yüzden bu sene çift maç haftaları geçtiğimiz senelere göre daha fazla. Takım sayısında bir değişiklik yok ama çift maç haftası biraz daha fazla oldu.
Evet.
Tabii bu da bir taraftan hani heyecanı tutmak açısından güzel ama oyuncular açısından çok yorucu olmaya başladı.
Yani düşün ki öyle bir fikstür var ki takımlar, bir takımın maçı bitiyor. Bittiği andan itibaren diğer maçına çalışıyor, hazırlanmak zorunda oluyor.
Hakikaten Allah kolaylık versin oyunculara, yöneticilere, tabii koçlara en başta.
Evet, yöneticilere.
Çünkü onlar maç biter bitmez maçın analizini yaparken bir sonraki maça hazırlanmaya başlıyor. Özellikle çift haftada, yani hiç vakit yok.
Evet. Biz de tabii sürekli o yayın, bu yayın, o maç, bu maç. Bugün de ama işimizi çok kolaylaştıran güzel bir aracımız var. Yani ben biraz araçtan da bahsetmek istiyorum bu maç özelinde konuşmadan önce. Erman abi, Renault'da gördüğün gibi zaten biz ilk bindik, daha kameralar açılmadı. Sen bana dedin ki bu ne kadar rahat, ne kadar güzel, ne kadar estetik, yani çok güzel bir araç dedin. Gerçekten öyle, dediğin doğru. Dikiz aynası bu arada şöyle yaptığında dijital, Arkayı görüyorsun.
Müthiş. Çok yani çok üst düzey bir teknoloji kullanılmış arabada, o belli. Bir de şeyi çok rahat. Yani arabaya oturduğun zaman koltuğa görüşün falan da çok rahat.
Hı hı. Evet.
İşte kocaman bir ekran var.
Ekran var. Ekrandan Multisense diye bir burada direksiyonun hem direksiyonda var hem ekranda var. Multisense'e basınca Eco'dan işte spora alıyor, konforta alıyor, Perso'ya alıyor. Bak böyle şeyleri var. Sen burada göremiyorsun da ben burada önümde görebiliyorum. Koltuklarımız rahat. Yani iyi bir şekilde gidiyoruz. Sağ salim varalım. Ben de heyecan maçını heyecanla kaptırmadan iyi bir şekilde kullanayım <laughs> arabayı.
Ama yani kullanımı da rahat anladığım kadarıyla.
Hem senin yanında. Çok rahat, çok çok rahat. 450 kilometreye kadar menzil çıkıyor. Böyle bir bilgiyi de vereyim dedim. Şimdi maç. Fenerbahçe Beko. Yeni bir koç. Sen de bir koç olarak bu değişimi nasıl buldun bu haftaya kadar? Çünkü Monaco maçından itibaren alınan galibiyetler, tabii bir mağlubiyet var. O da Kızılyıldız karşılaşmasıydı ki evimizde oynadık. Şimdi gideceğimiz Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda gerçekleşti. Geçen haftanın ilk maçı, yani çift maç haftanın ilk maçı oldu. Sonrasında Litvanya'ya gittik. Maccabi karşısında çok rahat bir galibiyet aldık ki Fenerbahçe Beko kulüp rekoru kırdı 109 sayı atarak. Onları da tebrik edelim. Yani güzel bir gidişat var. Kızılyıldız mağlubiyeti de bir şey olsun, nazar olsun diyelim. <laughs> Şaras'ın gelişinden itibaren.
Kızılyıldız takımını da çok yabana atmamak lazım. Yani onların puan cetvelinde bulundukları yer bence hak etmedikleri bir yer. Kadro olarak da iyiler.
Hı hı.
Burada Fenerbahçe Beko'nun kaybedilen Kızılyıldız maçı sahasında kaybedilen Kızılyıldız maçından sonra göstermiş olduğu reaksiyon Maccabi maçında buna yani çok çok yani şapka çıkarmak lazım.
Evet. Takdire şayan gerçekten.
Çok iyi bir reaksiyon gösterdiler. Maccabi de kolay bir takım değil yani. Onlar da puan cetvelinde epey yukarıdalardı.
Guardları hele ki yani çok çok kuvvetli.
Dış oyuncuları çok kuvvetli ama yani Fenerbahçe iyi iş çıkarttı o maçta.
Hı hı.
Şimdi tabii bu akşam yine bir Sırp takımı
<laughs> Evet. Ki Obradovic.
Obradovic'in gelişi. Hoş Kızılyıldız Partizan'ı ligde,
Euroleague'de. Hı hı.
Euroleague'de mağlup etti.
Evet.
O en önemli derbilerden bir tanesi.
Atmosfer şahaneydi.
Müthiş bir atmosfer. Partizan tabii işte Obradovic'in yeniden böyle küllerinden
Evet.
doğan bir takım oldu.
Hı hı.
Tekrardan yukarı doğru gidiyorlar. Özellikle kendi sahalarında, iç sahada çok iyi oynayan bir takım.
Evet.
Ama tabii Obradovic'in o dokunuşunu hissediyor insanlar.
Hı hı.
Yani bu akşamki maçta Kağıt üzerinde belki kolay gibi gözüküyor ama
Sürprizlerle dolu bir karşılaşma olabilir gerçekten.
tabii yani her şey olabilir.
Evet.
Özellikle bu Punter'a çok tabii dikkat etmek lazım. Bu çok iyi oynuyor. Çok enteresan bir tercih yaptı. Yani çok ciddi kontratları reddetti.
Hı hı. Evet ve
Partizan'da kaldı. Ve yani çok, yani özellikle kazandıkları maçlarda çok büyük ağırlık koyuyor oyuna.
Hı hı.
O yüzden ona dikkat etmek lazım.
Şimdi Şaras'tan bahsettim Erman abi. Gelişini nasıl buldun? Koç olarak beğeniyor musun? Sen de bir koç olarak yani nasıl
Şimdi bu yolda gelen koçlar, biz öyle tabir kullanıyoruz. Yani sezonun ortasında, yani birinci devrenin bitmesine bir maç kala veya üç maç kala neyse gelen koçlar her zaman bir zorluk yaşarlar.
yolda gelen koçlar? Hı hı. Hı hı.
Çünkü takım onların oyun felsefesine göre kurulmamış bir takımdır.
Hı hı.
Bundan giden koçun oyun felsefesine göre kurulmuş bir takımdır. Saras benim gördüğüm kadarıyla Jasikevicius kendi oyun felsefesinden ziyade kurulan takımına göre kendini adapte etti. Bu çok önemli bir özellik. Saras'ın bence yapması gereken ufak dokunuşlar, çok radikal değişiklikler yapmadan o takımın düzeninde yoluna devam ediyor. Bu bence çok büyük bir avantaj. Eğer tersini yapsa, ısrar etmiş olsa bu neticeleri alamayabiliriz.
Evet, doğru söylüyorsun. Yani senin de zaten beğenerek analiz ettiğin bir koç. Tabii bu koç değişiklikleri, koç değişimleri takım içerisindeki ambiyansı da değiştiriyor. Şimdi ben de maçlarda muhabir olduğum için, muhabirlerden biri olduğum için bunu net bir şekilde koridorlarda, soyunma odası çıkışlarında, girişlerinde, maç önü, maç sonlarında, galibiyet sonlarında, mağlubiyet sonlarında bunu aslında yakalayıp görebiliyorum. Öyle bir şansım var ve çok net bir şekilde, gözle görülür bir şekilde şunu sana söyleyebilirim. Gerçekten mutlu bir Fenerbahçe Beko var şu anda Erman abi.
Genelde ya zaten koç değişikliklerinde buna yani böyle sokak tabiriyle kan değişikliği diyorlar.
Hı hı.
Genelde bu takıma iyi bir dokunuş yapıyor.
Hı.
İyi bir yerinde bir hamle yaptı Fenerbahçe Beko. Zamanında bir değişiklik yaptı. Onun da timingi çok önemli.
Evet, çok doğru.
Eleştiriler bir koç için yani ne kadar yaralayıcı olabiliyor? Ya şu koç gitsin, git artık koç. Yani kötü, öyle böyle diyen herhangi bir takımın koçu için.
Yani bu tip <clears throat> bu tabii hoş bir şey değil. Yani ben hep koçlarla ilgili hep yani düşündüğüm şey şu. Koçun kendi kendini eleştirmesi çok önemli.
Öz eleştiri.
Yani öz eleştiri. Yani şimdi maç biter. Genelde maç bittikten sonra işte yorgunluk var. Eve gider yatarsınız ve o tavan vardır. O tavana bakarsınız. İşte o anda kendi kendinizi eleştirmeniz gerekiyor. Yani ben çok kolaydır. Kolaycılığa kaçamaz bir koç. Yani işte o kötüydü, bu kötüydü, efendim sakatımız vardı, hakem de kötüydü filan gibi şeyler objektif olarak koçun kendi hatalarını görememesine yol açıyor.
Heh, sakatımız var.
Yani objektif olarak kendi hatalarınızı gördüğünüz zaman ilk önce kusuru kendinizde bulacaksınız.
Doğru.
Bunu yaptığın zaman koç çok başarılı oluyor.
Doğru.
Yani ben bugün neyi yanlış yaptım? Çünkü öbür türlü çok kolay yani. İşte bizim guard da çok kötü oynadı bugün. İşte şutlar da girmedi.
Pota altında zayıftık.
Biraz da salonda rüzgar vardı. Hafif yağmur yağdı filan. Bu tip şeyler böyle basit detaylar koçun doğruyu görmesine mani oluyor.
Hı hı.
O yüzden yani koçun kendine öz eleştiri yapması bence anahtarlardan bir tanesi. Bunu yapanlar başarılı oluyor.
Biz her türlü yayınımızda, her ne zaman konuşursak takımlarımızla alakalı hep inanıyoruz, onu söyleyelim. İyi günde de kötü günde de derler ya Erman abi, biz öyleyiz.
Tabii öyle olmak lazım. Yani zaten bir türlü derdi var takımların işte.
Gerçekten ya.
Yani bir de yani eleştiri çok önemli. Bunun dozu da çok önemli.
Çok önemli. Senin koçluğunu yaptığın saha içerisinde kimyasını en beğendiğin iki oyuncunun hangisiydi?
Yani tabii ben çok yani iyi oyuncularla çalışma şansım oldu. Onları altyapıdan aldık, üst yapıya işte EuroLeague seviyesine çıkardık.
Şu anda oynuyorlar.
Şu anda oynayanlar var işte İstanbul'da, Anadolu Efes'te oynayan var, başka takımlarda oynayanlar var.
<laughs> Evet. Anadolu. Asvel'de oynayan var. <laughs>
Şimdi burada enteresan oyunculardan bir tanesi Türkiye'de de oynadı. Çok da başarılı oldu Türkiye'de. Sami Meya denilen bir oyuncu vardı.
Bursa efsanesi.
Evet yani önce Banvit, arkasından Tofaş.
Hı hı. Tofaş.
Mesela onun çok iyi karakterli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani çok iyi bir takım oyuncusu, çok da yetenekli bir oyuncu. Mesela çok Türkiye'nin çok az tanıdığı, hiç belki de yani basketbol severlerin çok az tanıdığı John Linehan diye bir oyuncuyla oynadım ben.
Bir guard bu. Kısa yani 1.80'den de kısa.
Gerçekten mi?
Bunun ben hayatımda bu kadar toparlayıcı bir oyuncu hiç görmedim. John Linehan çok iyi bir savunmacı. Bu Amerikan üniversite tarihinin en iyi 2-3 savunmacısından bir tanesi.
Hı.
Bu istatistiklerle saptanmış. Onun mesela etrafında şampiyonluğu kazandığımız sene Fransa'da onun etrafında takım hiç savunmayla alakası olmayan oyuncular savunma yapar oldular. Çünkü o çok iyi bir savunmacı ve çok takıma ağırlık koyuyordu.
<laughs> Çok iyi savunmacı değil.
John Linehan şu anda da iyi bir üniversitede asistan koç.
Hı hı.
Belki de head coach olacak çok yakında.
Erman abi, yani ne kadar sessiz bir araç olduğunu fark ediyorsun değil mi?
Müthiş.
Yani 220 beygir güç, yani etkileyici performansı ve sessizliğiyle gerçekten muhteşem bir araçtayız, Megane'dayız. Bir de burada bak şimdi senin de hoşuna gidebilecek bir şey var. Şimdi burada güvenlik özellikleri var. Şurada mesela takip mesafesini açabiliyorsun. Kör nokta uyarısı var. Kapattım ama açıyorum. Buradan görüyorsun.
Sürücü
Sürücü gözetim uyarısı var. Hepsini kapatabilirsin, hepsini açabilirsin. Yani muhteşem. Zaten bu panelden, ekrandan her şeyi görüp her şeye...
gayet de büyük bir panel.
Evet, çok büyük bir panel. Yani çok konforlu bir şekilde gidiyoruz. Koltuğun iyi.
Süper. Canım.
Bende masaj var, onu biliyor musun? <laughs> Şaka yapmıyorum.
Öyle şeyler de var.
Bak şimdi koltuklara giriyorum. Masaj. Masajı açtığımda şu anda bana sürücüye, yani bana, sana da verebilirim istersen sürücü şeyini, görevini ama
Yok, bir taraftan da yolcununkini de kullanabiliyorsun.
yolcuda da var. Oldu mu?
Rahatlama. Tabii tabii müthiş.
Muhteşem. Sürücüde de yolcuda da var. Ben kendi dedim sadece bende vardır ama evet ikisinde de var. Güzel bir şekilde, konforlu bir şekilde gidiyoruz. İstediğinde kapatabilirim masaj özelliğini ama ısımız iyi, masajımız iyi.
Yok canım, yani böyle biz basketbol camiasında böyle uçak gibi araba deriz. Ona gibi, ona benziyor yani ekranlar filan. Çok başarılı bir araba.
Evet, gerçekten çok güzel bir araba. Dedik ve telefonu da şarja koydum zaten bindiğimizden beri. Burada da telefonumu şarj ediyorum. Herhangi bir kablo olmadan. Bak bir.
Yok yani yok yok gibi bir şey. Her şey.
Evet ya, gerçekten çok keyifle gidiyorum şu anda Erman abi. Şimdi az önce biz guardlardan konuştuk, savunmadan, performanstan konuştuk anlattığın oyuncuda.
Fakat biz bunları konuşurken köprüden geçiyorduk. Denizi gördüm. Aklıma seninle alakalı bir şey geldi. Balık tutma.
Evet.
Şimdi balık tutma sevdanı biraz bizlere anlatır mısın?
Şimdi ben tabii bu balık tutma çok böyle enteresan bir hobi. Şöyle ki o balığa çıktığın anda her şeyi unutuyorsun. Yani bir problem var veya işte bir yapılması gereken bir iş var. Onlarla filan bir kere bütün ilgiyi kesiyorsun. Olta, balık, yani ucunda bir balık veya alık, artık hangisi? <laughs> İki tarafta değişiyor yani. Üstteki alık da olabiliyor, alttaki balık olabiliyor.
<laughs> Balık olabiliyor.
Ben onu çok yani fırsat bulursam, çünkü yani öyle hani sabah erken gitmek lazım.
Kaç gibi? Ben ritüelleri bilmem.
İşte sabah 6'da 7'de yani güneş doğmadan hareket etmek lazım. Güneşin doğumunda, doğduğu anda balıkta olmakta fayda var. Bir de akşamüstü geç, bir de gece balığı dediğimiz sabit bir yere demirleyerek balık. İşte bu genelde lüfer. Bu sene çok kötü bir şey, yani olta balıkçıları için çok kötü bir sene oldu. Ama dediğim gibi bu sene yine çıktık, çıkmamıza rağmen pek bir şey göremedik. Bu iklim değişikliği maalesef bütün her şeyi etkilediği gibi balığın da etkiledi.
Çok fena ya.
Yani balığın daha soğuk su olması lazım. Karadeniz'in suyu soğumadı filan. Onlarla çok yani büyük problem yaşadı balıkçılar.
Peki bu basketbolculuk döneminden gelen bir, öyle mi?
Tabii. Basketbolculuk döneminde de ben yani
Takım arkadaşlarınla çıkar mıydın balığa?
tabii bizim çok çok maceralarımız var. Yani oradaki espriler.
Ay, çok şahane ya, çok güzel.
Tabii yani
Ben senin anlattığın hikayeye benzer İtalya'da staj yaptığım dönemde, okuduğum dönemde, işte çalıştığım dönemde o dönemin adıyla Emporio Armani takımında işte Keith Langford'lı, Daniel Hackett'lı bir dönemi olmuştu, belki hatırlarsın. İşte David Moss'lu falan. O dönemde Daniel Hackett tüm arkadaşlarını toplardı, takım arkadaşlarını. Como Gölü'nde balık tutmaya giderlerdi off günlerinde.
müthiş bir şey. Yani şimdi şöyle bu yani Avrupa'da balık daha fazla, hani balık hobisi.
Çok benzer hikaye. Hı hı.
Amerika'da da biliyorsun bu koçların arasında filan bu
Doğru. Golf, evet.
golf hobisi var. Ben onu denemedim açık söylemek <laughs> gerekirse. Pek başarılı olacağımı da zannetmiyorum golf hobisinde. Yani golf hobisinde ama balık fena değil. Ben kendim oltada bağlayabiliyorum.
Erman abi peki şu anda diyelim bu dönem içerisinde bir oyuncusun, yani bu dönemin oyuncususun. 2023 sezonunda Fenerbahçe Beko'da forma giyiyorsun. Ve yaban Fransız bir oyuncusun ve İstanbul'a geldin, İstanbul'da yaşıyorsun. Ne gibi hobiler edinirsin bu şehirde?
Vallahi şimdi ben yani bu tempodaki oyuncuların çok fazla hobilerine zaman ayırabileceklerini düşünmüyorum.
Neye merak sararsın yani?
Açık söyleyeyim yani.
Çok doğru.
Çocuklar çoğu işte onlar ben takip ettiğim kadarıyla bizim oyuncular da yaparlardı. Bu PlayStation'lar filan o tip konsol oyunları onları hep yanında taşıyorlar otellerde çünkü ömürleri geçiyor.
Hı hı, tabii. Konsol oyunları.
Onlar hep o PlayStation ile konsol oyunları, Xbox'lar filan bir sürü marka var, onları tam bilmiyorum hepsini ben ama.
<chuckles> Bir sürü var, evet.
Evet, ama yani dediğim gibi herhalde hobi olarak bunu seçerdim.
<chuckles> Hı hı.
Başka bir çare yok yani.
Başka bir çare yok, doğru.
Yani şimdi mesela diyelim ki genç bir oyuncusun veya işte tecrübeli bir oyuncusun. Balık tutmayı seviyorsun. Ne zaman gideceksin balığa? Mümkün değil yani.
Sabahları 6'da.
Sabahları 6'da gideceksin.
<laughs> Koç idmanı, evet, doğru.
Antrenman yani ya antrenman var zaten ya da deplasmandasın veya o akşam maçın var. Yani mümkün değil.
Doğru. Doğru.
Ama tabii üzücü olan tarafı, ben çok karşı olmamakla beraber bu sosyal medya ya ağırlık veriyor oyuncular ama sosyal medyanın getirdiği bir şey yok.
Hı. Evet.
Yani hani bir hobi değil yani.
Çok doğru.
İşte orada güncel olayları takip edebiliyorsun filan.
Hı hı.
Yani onlar da haklılar bu tempoda.
Ama ben sana şöyle bir bilgiyi de vereyim. Dünyanın en iyi, şu anda dünyanın en iyi basketbolcusu dediğimiz, adlandırdığımız Nikola Jokic'in sosyal medya hesabı yok.
Yani zaten sosyal medya biraz da etkiliyor insanları.
İnsanları.
Bazen iyi yönde, bazen kötü yönde. Ona da çok dikkat etmek lazım. Ama bu artık hayatımızın, hayatının insanların ayrılmaz bir parçası olmuş.
Evet, şimdi Erman abicim çok yaklaştık. Maçın heyecanını ben içimde yaşıyorum. Umarım temsilcimiz Fenerbahçe Beko kazanır ama sana tabii ki yöneltmek istediğim soru, bu maçta kilit noktalar neler olacaktır galibiyete bizi ulaştırmak için?
Şimdi tabii iç saha maçı bu.
İç sahada özellikle tabii bu Maccabi galibiyeti, çok farklı Maccabi galibiyeti Fenerbahçe Beko'nun kimseyi yanıltmasın. Yani Fenerbahçe'nin çok iyi bir sonuç aldığı kesin.
Doğru.
Oralarda en ufak bir şeyim, şüphemiz yok ama şimdi bir kere seyircinin çok sabırlı olması lazım. Yani şimdi bu EuroLeague'de hep gördük bunu, böyle birden çok nadir maçlarda mesela Fenerbahçe Beko Maccabi maçında oldu, fark hemen açıldı.
Hı hı.
Olmayabilir. Yani seyircinin burada sabrı çok önemli. Çünkü bazen seyirci ters tepiyor. Şöyle ters tepiyor. Öyle bir baskı kuruyorlar ki takımlarının, kendi takımlarının üzerine. Hani bir anda böyle bütün şutlar giriyor, bütün reboundlar alınıyor. Rakibe hiç sayı imkanı verilmiyor falan. Bu çok yani binde bir olan bir şey. O yüzden yani bunun 40 dakika olduğunu unutmamak lazım. Bir de Partizan'ın özelliği oyunun sonunu çok iyi oynayan bir takım. Bu tabii koçtan, Obradovic'in tecrübesinden de kaynaklı. Yani genelde böyle başa başa getirdikleri oyun sonlarını hep iyi oynayan bir takım. O yüzden çok sabretmek lazım. Sabırlı olmak lazım. Hem sahada oynayan oyuncuların bir anda farkı açacağız diye bir şey yok. Öyle yaptığınız zaman biraz daha fazla risk alıyorsunuz ve işler istediğiniz gibi gitmiyor.
Çok doğru.
O yüzden yani bu maçın 40 dakika olduğunu, 10 sayı önde de olsa Fenerbahçe Beko son düdük çalana kadar Partizan'ın maçı bırakmayacağını unutmamamız lazım.
Evet.
Onlar da işte her takımda olduğu gibi bir form düşüklüğü yaşıyorlar son dönemde.
Acaba fikstür ve bu şeyden dolayı mı onlar?
Yani bu bir şey, geometride olan bir kurp dediğimiz bu eğriler meselesi. Takımlar bir çıkışlar yakalıyorlar. Sonra bir doğal olarak düşüşler dönemine giriyorlar. Düşme aşağı doğru gidiyor ivmeleri. Bu her takımda olabilir. En önemlisi bunun Mart'ta ve Nisan'da yükselmeye başlayıp o money time'da en iyi durumda olmak. Yani o yüzden yani Partizan'ın en büyük özelliği maçı bırakmayan bir takım oluşu. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir de yani öyle bir anda 25 sayı fark olacak, orada güleceğiz, eğleneceğiz, hoplayacağız, zıplayacağız.
Bence de.
Öyle olmuyor.
Bence de doğru.
O ters tepiyor. Oyun 40 dakika her şeye açık. Hele hele bu sene EuroLeague'de herkes herkesi yenebiliyor. Yani biz Real Madrid iyi diyorduk. İşte Barcelona'ya derbide kaybettiler. Yani onlar da yeniyor. Zaten Fenerbahçe Beko da burada Real Madrid yenmişti. Herkes herkesi yenebiliyor. O yüzden bence çok dikkatli bir şekilde oynamak lazım. Önemli maç. Bu şöyle önemli maç. İç sahada belli bir ivme yakalayan Koç Jasikevicius'tan, Saras'tan bir Fenerbahçe Beko bu maçı da kazanıp ilk dörtteki yerini sağlamlaştırabilir.
Ve ağzına sağlık Erman abi. Yani ben maç önü notlarımı aldım. Şimdi muhabir olarak sorabilirim bu Erman Kunter böyle demişti diye oyuncu ve koçlara, oyunculara ve koçlara maç önünde. Ama ağzına sağlık. Seninle bu muhteşem yolculuğu Megane'da yapmaktan dolayı büyük keyif aldım.
Arabamız da çok keyifliydi.
Arabamız çok konforluydu, keyifliydi, sıfır ses. İnanılmaz güzel bir şekilde, çok estetik bir şekilde geldik. Tam Erman Kunter'e yakışır bir şekilde geldik. Umarım sen de mutlu ol.
Biraz yavaş geldik, iyi de oldu. Yani sen şeylere çok güzel tedbirleri iyi alıyorsun.
Temkinli.
Bazen çok hızlı gidiyor arabalar.
Temkinli olmakta fayda var. Aynen bu akşam Fenerbahçe Beko'nun olması gerektiği gibi. <laughs>
Ay, ya güzel bağladın. Yani bu doğrusu da bu.
Şimdi keyifli bir maça doğru önce arabamızı park edeceğiz. Sonra da içeri gireceğiz. Erman abicim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yolculuk oldu. Hem sohbet güzeldi hem de arabamız da gayet iyi. Söylenecek hiçbir şey yok.
Teşekkürler. <laughs>